Canlarım hoş geldiniz videoma. Turşumuzun suyunu döküyor canlarım. Suyumuzun altını. İçine limon, limon tuzu, sirke canlarım. Tuzumuzu canlar. Şurada şeker atıyor canlarım. Bismillah. Nohutumu da attık canlarım. Nohut. Maydanozumuz. Bak canlarım. Benim kurduğum da şey, turşumuz Allah izin verirse inşallah kısmet olursa, iyi olursa yerken sizlere devamını göstereceğim, başlatacağım canlarım. Şimdi turşumuzu kurduk. Ağzını kapatacağız canlarım. Allah hep ağız tadına yedirsin. Canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kapağımızın, turşumuzun kapağını. Kapağımız iyi olursa, turşumuzun da ağzı kapalı olursa canlarım. İnşallah bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu döndü, kapandı. Bir bakalım canlarım. Güzelce şöyle bir sıkalım. Güzel oldu, ağzı açık değildi canlarım. Bismillah. Biberimizin turşusu. İçinde biber var. Keleğimiz var, domatesimiz var, acurumuz var. Salatalığı içine atmıyorum canlarım. Salata hemen epridiği için iyi olmuyor. Maydanozumuz, nohudumuz, sarımsağımızı çıkartmadık. İyi olmuyor. Sevmiyoruz, yemiyoruz. Midemize tıkanmıyor diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Turşumuz. Akşam koyduğumuz fasulye yemeğimizi koyduk canlarım. Da fasulyemiz. Akşam yemeğini.